Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ChickenNW S M P'de nasıl hızlı bir şekilde para kasabilirsiniz onu göstereceğim. Videoya geçmeden önce like atmayı unutursanız gerçekten çok sevinirim. İsterseniz önce videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar bu bizim videomuzun üçüncü bölümü olması lazım. üçüncü bölüm arkadaşlar çok hızlı geldi biliyorum. Çünkü çok hızlı bir şekilde like atıyorsunuz. Rica ediyorum. E, bu videoya altmış like gelirse altmış like geldiği anda dördüncü para kasma videosunu atacağım arkadaşlar. Çünkü yani her gün e, para kasma taktiği düşünmem lazım. Onun dışında E, farklı taktikler denemem lazım size gösterebilmek için falan filan arkadaşlar. Haberiniz olsun yani. Ondan da arkadaşlar bir altmış like geldiği anda yeni bölümü atacağım size. Güzel bir şekilde izleyin, paranızı kasın diye. Ve arkadaşlar bu videoda çok güzel para kasabileceksiniz. Bak sıfır bir oyuncusunuz diyelim. Geleceksiniz. üç saniyenizi almayacak tak bin, iki bin, üç bin, dört bin, beş bin hızlı bir şekilde kasacaksınız ve hani diyeceksiniz ki ben bu adamı iyi ki izlemişim. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar artı ipi attıktan sonra böyle bir tane e, suya ihtiyacımız var. Okyanusa daha doğrusu. Okyanusta arkadaşlar ne yapacağız diyecek olursanız bombayı patlatıyorum. Bir tane deniz yosu olması lazım. Yani bir tane dedim bayağı hani. Çünkü sonuçta e, ne kadar istediğiniz kadar para kasabilirsiniz. Ne kadar demeyelim. Şöyle şunları yavaş yavaş kıralım arkadaşlar. Zaten demek istediğimi anlayacaksınız. Bu arada e, derin koşucu olması lazım botunuzda. Çok daha hızlı bir şekilde kasmak istiyorsunuz tabii ki. Ama böyle de kasarım dersiniz, kasabilirsiniz. Çünkü ben böyle bayağı yavaş gidiyorum. Bir de kaskınızda su adaptasyonu gibi e, suyla alakalı büyüler olursa daha fazla bir şekilde suda kalabilirsiniz. Haberiniz olsun. Şimdi arkadaşlar videoda gösterdiğim gibi ortalama üç dört dakika boyunca hani en fazla o da e, kasabilirsiniz su yosunu. Ben şu an kaç bir dakika bile olmadı e, su yosununu kasalım. Şöyle şunları alalım yavaştan. E, bu arada suda bayağı yavaş gidiyoruz ya. Neyse. Şimdi arkadaşlar biz bir dakika olmadı bunları kasalım. Hop kayboldu. E, kaybolması kötü bir şey ama neyse biz tekrardan birazcık kasalım. Onu telafi edelim bari. Şöyle kasalım. Neyse bu kadar yeter diye düşünüyorum. Kaç stack oldu? üç stack olmuştur şunu alırsak. Şunu hızlı bir şekilde karaya gidelim de şey olmasın. Şimdi arkadaşlar diyecek olursanız yani bu su yosunu ne kadar para getirebilir? Beni ne kadar geliştirebilir? Şimdi ben size onu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar bir su yosunu ortalama e, dört virgül kırk sekiz yani dört virgül sekiz T L diyor. Bu da ne demek oluyor? E, dört virgül sekiz T L e, hani bir tanesi olabilir ama hani burada da çok fazla su yosunu var. Hani istediğiniz kadar kasabilirsiniz değil mi? Şimdi arkadaşlar bu taktikte de su yosunumuzu kastık. Geldik şuradan odunumuzu kıralım. Benim baltam yok maalesef ki. Hatta bir balta yapalım şuradan. Güzelce. Elmasımız da var zaten. Envanterimizde.
Şöyle hızlı bir baltamızı yapalım. Şuradan şunları alalım. Bir baltamızı çekelim şöyle. Şimdi e, bizim neye ihtiyacımız var? E, bir tane fırına ihtiyacımız var. Bakalım burada fırın alabileceğimiz, heh, varmış fırınımız, güzel. Şimdi şuradan e, şunu odun yapalım. Güzel bir şekilde ısıtalım. Şimdi arkadaşlar ben şey düşünüyorum. Şimdi biz bunu ısıttık. Yani bu para e, dört nokta kırk sekiz ya, dört virgül sekiz. Ve bunu biz arkadaşlar ısıttığımızda daha fazla olması lazım. Yani iki katı veya bir buçuk katına katlanması lazım diye tahmin ediyorum, bakalım. Şöyle e, aldık su yosunumuzu. on iki, evet evet. Şimdi arkadaşlar e, asıl bombayı patlatıyorum. E, ben arkadaşlar şu e, su yosunlarının ortasını bir dakikada kastım. Ve totalde hani iki buçuk site ile beraber normal bir K'ya denk geliyor. Ben bunu bir dakikada kastığım parayı üç, üç katına katlayarak arkadaşlar üç K yapmış oluyorum ve bir dakika sadece. Ve bunu arkadaşlar e, on gün, yirmi gün boyunca, yani tabii ki A F K bırakabilirsiniz. Onların suyosunu farmları vardır tabii ki ama ben şu arkadaşlar elinizle yaptığınızı farz ediyorum. Çok güzel bir şekilde para kasabilirsiniz. Yani hiçbir efor sarf etmeden veya hani direkt su yosunu olarak da böyle satabilirsiniz. Güzel bir şekilde para kasabilirsiniz. E, bu arkadaşlar birinci taktiğimiz. Bu arada şunları da satalım. Şöyle para gelsin birazcık da bize. Şöyle sell diyelim. Şöyle arkadaşlar sattık ve yedi yüz on geldi. Hiç uğraşmadık bile. Dur şunu da satalım. Ha, aynen. Tamam arkadaşlar bir K'ya yakın geldi. Eğer ben onları ısıtmaya bıraksaydım büyük ihtimalle üç K, üç buçuk K falan gelirdi yani. Haberiniz olsun. Ve bu arkadaşlar, e, on, ya on dakika boyunca bunu kasarsanız gidip, e, fırında pişirirseniz bir tane elitra alabiliyorsunuz ve ihaleden farklı şeyler de alabilirsiniz. Tabii ki illa elitra diye bir şey yok yani. Buradan mesela kazma alabilirsiniz. E, büyük kitap alabilirsiniz. Her türlü şey alabilirsiniz. Yani para kasma açısından bayağı güzel bir taktik. İkinci taktiğimize geçelim arkadaşlar. İkinci taktiğimiz, sunucuda insanlar çok fazla, e, odun alıyorlar, taş alıyorlar. Şöyle slash order'da yazalım. Slash order zaten olması lazım siparişlerde. Şu arkadaşlar yirmi T L'ye alan varmış mesela. Siz burada bak bakarsınız hangisi daha mantıklı vesaire gibisinden odun satmada. Ona göre odun kasabilirsiniz tabii ki. Şu an arkadaşlar burada yani yirmi T L ortalaması diye düşünüyorum. Bakalım daha üstü falan var mı? Daha üstü yok. Aynen öyle. Ortalama arkadaşlar e, yirmi T L'nin tanesini odun satabiliyorsunuz. İkinci taktiğimizde arkadaşlar böyleydi. Hani odun kasarak veya hani taş kasarak, taş alıyorlar mı bilmiyorum ama burada almaları lazım. Yani çünkü farm için vesaire falan taş gayet önemli. Hem odun, e, ve taşla arkadaşlar yapamayacağınız farm yok sizin, haberiniz olsun. Zaten redstone'u kolay bir şekilde kasabilirsiniz, onu değinmeyeceğim bile. Ha. Yani taş o kadar pahalıya almıyorlarmış ama yine de alıyorlar.
Yani ama arkadaşlar su yosunu taktiğimiz en iyi olanı her neyse. Üçüncü taktiğimiz arkadaşlar kolay bir taktik. Üçüncü taktiğimizde e, saç ihale dedik mesela, tamam mı? İhalede biz bir tane spawner bulduk. Bak kırk beş K'yı satıyor mesela. Ben ihaleden kırk beş K'yı spawner aldım. Normalde bunun piyasası elli altmış K diyelim, tamam mı arkadaşlar? Ben bunu aldım. kırk beş K ucuz aldım. Geldim. Saç ihale diyeceğim. İhale sel deyip elli K'ya koyuyorum, tamam mı? Şöyle elli K'ya koyduk farz edelim. Bunu aa, yazdık koyduk. Şimdi arkadaşlar biz hem beş K kar elde etmiş olacağız hem de hiçbir şekilde uğraşmayacağız. Yani, yani elimizdeki parayı daha fazla katlayacağız ve bu şekilde e, hem pasif gelir elde edebilirsiniz. Hop, bu şey ne yapıyor ya böyle? Ha. Hem pasif gelir elde edebilirsiniz arkadaşlar hem de kolay bir şekilde para kasabilirsiniz. Yani bu en kolay taktiğimiz e, uğraşmadan. Onun dışında ikinci taktiğimizde e, yosun taktiği geliyor arkadaşlar ama yosun taktiğinde uğraşıyorsunuz. Uğraşma açısından e, sıralıyorum. Üçüncü taktiğimiz arkadaşlar odun farmı. Haberiniz olsun. E, en iyi hangi taktik olacak dersiniz arkadaşlar. Birinci deniz yosunu, ikinci odun. Üçüncü taktiğimiz arkadaşlar ihale taktiği. Yani bu taktiği zaten eee, söylemiştim hani o kadar iyi olmadığını. Çünkü insanlar hani bir günde de alabiliyor veya on günde de alabiliyor. Yani insanların gerekli olan şeye yönelik bir taktik. Yani e, şöyle söyleyeyim kısacası. İnsanlar bu eee, mesela spamları alabilir ama ihtiyacı olmadan dolayı mesela ihalede kalabilir. Tabii ki bin kişi olduğundan dolayı sunucuda tabii ki illa birinin ihtiyacı olacaktır diye düşünüyorum. Ondan da arkadaşlar siz yine de bu taktiği yapabilirsiniz pasif gelir elde etmek için. Haberiniz olsun. Neyse, e, bu videonun da sonuna geldik. E, like atıp abone olursanız sevinirim. E, sunucunun I P'si açıklama kısmında var. E, Discord sunucusu da mevcut arkadaşlar. Oraya gidip arkadaşlar hem e, hesap eşleyip e, bir gün, bir haftalık pardon, e, bir haftalık V I P alabilirsiniz ve e, hem farklı ödüller oluyor mu? Galiba oluyor diye biliyorum. Farklı ödüller veriyorlar diye biliyorum. Onun dışında arkadaşlar siteden ChickenClient indirerekten farklı görünüşler, farklı e, oyun deneyimi yaşayabilirsiniz. Slash ihale yazalım mesela. İnsanlar burada e, shulker kutusunda mesela bir şeyler satıyor. Ama mesela o sattığını göremiyorsun. Mesela adam şöyle söyleyeyim. Bir tane adam bulalım bakalım. Shulker olan içinde bir şey olan. Ha, aile paketi diyor mesela. Bu adam e, her türlü şey satıyor bu pakette vesaire. Mesela arkadaşlar bu pakette yukarıda ismini değiştirerekten e, yirmi yedi adet e, onarım yazabilir. Ama içinde arkadaşlar yirmi yedi tane ismi değiştirilmiş kırık taş olabilir. Bunu önlemek için arkadaşlar ChickenClient'i indirip bu sayede shulker'ların içini falan görebilirsiniz şöyle. Hatta diğer sayfaya geçelim. Aynen mesela böyle. Onun dışında arkadaşlar e, farklı şeyler var. Mesela e, sağ üstte normalde map olması lazım. Ben kapattım çünkü koordinatlar falan gözüküyor. Onun dışında e, spawn point, waypoint çekti, çekebileceğiniz alanlar var. Yani mesela ben buraya waypoint çekelim mesela bir iki üç diyelim. Buranın mesela yeri gözüküyor. Ben şu an kapattım. E, Yerini ama normalde burada arkadaşlar görünebiliyor sizin çektiğiniz waypointler. E, unutmazsınız arkadaşlar base'inizin yerinizden waypoint'le. Ondan dolayı güzel yani. Hem, e, size de tavsiye ediyorum. Hem bayağı özellik falan var. Daha saymadığım binlerce özellik. Mesela üstündeki e, yazının rengi falan değişiyor. Etrafına çerçeve falan koyuyor veya böyle gördüğünüz gibi gösteriyor falan. Bayağı güzel yani arkadaşlar. Size tavsiye ediyorum. E, kullanabilirsiniz ve arkadaşlar hem hilelerin önüne geçmek için de kullansanız güzel olur. Çünkü biliyorsunuz ki e, client'inde girilebiliyor, hile kullanabiliyorlar vesaire falan. Ondan dolayı arkadaşlar tavsiyem ChickenClient kullanmanız. Neyse, e, videoya like atıp olursanız sevinirim. E, daha farklı videolar gelmesini istiyorsanız da e, yoruma yazabilirsiniz veya e, yorumda herhangi bir şekilde belirtebilirsiniz nasıl videolar gelsin vesaire falan diye. Ben de yorumunuzu dikkate alaraktan böyle videolar çekebilirim. Haberiniz olsun. Hop. Uf, düşüyorduk ya son anda. Neyse. Şu manzara eşliğinde videoyu bitirelim bakalım. E, abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.